Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir noktalama işaretiyle karşınızdayım. Kampımızın ikinci günü noktalama işaretleri ÖSYM neler soruyor, ÖSYM neler seviyor ve bakalım Nazlı Hoca nasıl sorular hazırladı bizler için. Canlar, baktığımızda ÖSYM virgülle resmen aşk yaşıyor. Bir virgül, iki noktalı virgül, bunu da en çok sorduğu noktalama işaretlerinin başında geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve kesme işareti, bir de karma noktalama işaretlerini sormayı seviyor. Karma noktalamayı biliyorsunuz, yukarıda bir metin veriyor. Ayraç içerisini boş bırakıyor ve ayraçlı kısma hangi noktalama işareti gelir tarzında sorular sormayı seviyor. Ben de tabii ki bunları baz alarak içeriğimi bu şekilde oluşturdum. Ağırlıklı olarak virgülü, noktalı virgülü, kesme işaretini ve karma noktalama işaretlerini görebilirsiniz. Ve tabii ki benim tarzım, mesela şu ilk soruda olduğu gibi kendi tarzımı da yansıttığım bazı soruları oluşturdum. Çünkü karmada da çıktığında, tek başına da sorulduğunda arkadaşlar kesinlikle karıştırabiliyorsunuz. O yüzden çok önemli sorular. Sonuna kadar devam edin. Hadi bakalım, vaktinizi çok aldım. Başlıyoruz. Bismillah. Yukarıdaki kaç numaralı cümlelerde noktalama işareti, bakın dikkat, yanlış veya eksik kullanılmıştır. Belki de ilk kez gördüğünüz bir soru tarzı, yıldızlayalım. Şimdi arabacı B nokta nokta A yaklaştığını söylüyor. Bu doğru. İkide bir fırsat bularak arabanın içine doğru başını çeviriyordu. Cümlem bitti, nokta geldi, doğru. Canlar, 3 noktanın bir kullanım yeri de söylenmek istenmeyen sözcüklerin yerine kullanılmasıdır. Bu ne olabilir mesela? Örnek veriyorum, Bursa olabilir. Tamam mı? Herhangi bir şey. Ne yaptı? B yazdı, yani ilk harfini yazdı. Sonra sözcüğün tamamını yazmadı. 3 nokta getirdi. Belli ki özel bir isim ek getirirken kesme işaretiyle ayırdı. Bu kullanım şekli kesinlikle doğru. Sizler de hemen yıldızlıyorsunuz. İkiye bakıyoruz. Yani bir kesinlikle doğru, biri eledik. İkiye bakalım. Koca Ali. Koca Ali B dedi. Bakın dikkat. Birine sesleniyorsunuz. Cümleyi tamamlamadığınız için 3 nokta getirebilirsiniz. Bu kısım doğru. Koca Ali dedi, virgül koydu ve B dedi. Hocam böyle bir kullanım var mı diye soracaksınız. Daha yeni çıktı canlarım. 2019 TYT'de soruldu. Hatta şöyle bir cümleydi yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle amma yaptın ha şeklinde bir cümle olduğunu hatırlıyorum. Şöyle ünlemi getirdiniz. Bakın amma yaptın ha. Ha zaten tek başına bir ünlem. Böyle bir yatay dikey baktığınızda ünlem görüyorsunuz. Yatay baktığınızda 3 nokta görüyorsunuz. Kesinlikle böyle bir kullanım şekli doğru. 2019 TYT'de sorulmuştu ve ben de anlatmıştım canlar. Umarım doğru yapmışsınızdır. Girenler için söylüyorum. B. Yani ünlem varsa ve ünlemin devamında cümlenin tamamlanmasını okura bırakıyorsanız 3 noktada getirebilirsiniz. Ama dikkat, şöyle bir hataya düşmeyin sakın. Ünlem ve 3 nokta değil. Yani bu değil. Ünlem, ünlemin noktasını 1 sayıyoruz ve yanına 2 nokta getiriyoruz. Kesinlikle arkadaşlar 2 de bizim için doğru. 1496 yılında doğan Fuzuli, cümle devam ettiği için 3 nokta geldi. Bir eksiklik ya da bir yanlışlık burada yok. Ama parantez içi ünlem ne anlamı katar? Tariz anlamı katar. Burada durduk yere neden tariz ya da ironi ya da kinaye anlamı katsın ki? Burada bir şüphe var, bilinmezlik var. Canlar, parantez içi soru işareti bize şüphe ya da bilinmezliği veriyor. Dolayısıyla 3'te kesinlikle parantez içi ünlem yanlış kullanıldı. Evet, çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı derken bunun sıralı bir cümle olduğunu söylüyorsunuz. Vurgu her zaman Türkçe'de sonda. Sona soru işareti gelir fakat buraya kesinlikle virgül gelir. Bir de düşünün, buraya soru işareti gelmiş olsaydı çok ifadesi büyük harfle başlamalıydı. Virgülün getirilmesi gayet akıllıca. 4'ü de eledik. 3 kesinlikle var. Şöyle bir 3'ün olmadığı şıkları eleyelim mi? İşimizi kolaylaştıralım. Oh, şöyle harika. Hadi devam. İslam Bey, ben daha ölmedim dedi. Canlar, uzatma, yani şu konuşma çizgisini uzun çizgiyi aşağıya da koyabilirdi. Yani şöyle bir şey de yapabilirdi. İslam Bey dedi. Konuşma yapacağı için 2 nokta, uzun çizgi çekip ben daha ölmedim şeklinde de yazabilirdi. Ama tercihe göre böyle de yazabiliyor. Dolayısıyla bunu da eledik. Altay Sokağı No 21 Taksim 6 Kurtuluş Ankara. Evet, araya Taksim eğik çizgi de diyebilirsiniz. Gelmiş ya da slash da diyebilirsiniz. Doğru. Fakat No'yu siz böyle kısaltıyorsunuz ya. O zaman kendisinden sonra iki nokta da gelmeli. No 21 6, 21 Taksim ve 6 şeklinde olmalıydı. Dolayısıyla burada bir iki nokta eksikliği görmektesiniz. Kesinlikle bir eksiklik olduğundan bahsedebiliriz. Yani cevabımız 3 ve 5 olacak. Soru biraz uzun sürdü ama kesinlikle çok çok zor ve çok kaliteli bir soru. Böyle bir şey gelirse hazırlıklı olun. Hadi devam. Evet, yine geldik virgüle. Harika bir noktalama işareti biliyorsunuz. Kullanım alanı çok fazla olduğu için ÖSYM de sormayı seviyor. Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde virgül yanlış kullanılmıştır diyor. Dikkat.
Ya bu deveyi gütmeli ya bu diyardan gitmeli. Hemen gözüme ya bağlacı çarptı. Tekrarlı bağlaç mıdır? Tabii ki. Canlar, tekrarlı bağlaçların arasına asla ve asla herhangi bir noktalama işareti gelemez. 1. Kesinlikle yanlış. Bunu elde tuttum. Birin olmadığı şıkları eleyerek işimi hop mis gibi kolaylaştırabilirim. Şöyle bakın, gözünüzde büyüttüğünüz kadar bir şey yokmuş. Datça'ya yarın gideceğim dedi. Datça özel isim, gelenek kesme işaretiyle ayrıldı. Doğru. Bize virgül soruyordu. Datça'ya yarın gideceğim ifadesi alıntı bir cümle. Alıntı cümleyi iki tırnak içerisinde gösterebildiğiniz gibi virgülle gösterip yolunuza küçük harfle devam edebilirsiniz. Kesinlikle 2 doğru. Evet. Gör gözlerine de aklına yatarsa anlatıver millete. Sonuna nokta geldi. Herhangi bir problem yok. Bu da doğru. Devam edelim. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri geri kaçmaya çalışıyordu. Titreşerek. Normalde cümlede bir tane zarf fiil eki varsa ondan sonra virgül gelmez. Fakat birden fazla zarf fiil eki varsa gördüğünüz gibi aralarına virgül getirebiliyoruz. Çünkü eş görevli sözcüklerdir artık. 4'te doğru. Bütün dünyaya haykırarak sevgi saçmak istiyorum. İyi güzel. Güzel bir şey yapıyorsun da tek bir zarf fiil var burada. Dolayısıyla sen buraya virgül kesinlikle getiremezsin. Neden? İki tane zarf fiil eki olacak ki eş görevli sözcük olmuş olsun ki virgülü oraya yerleştirebilelim. Ama burada gördüğünüz gibi tek zarf fiil eki olduğu için virgül getiremem. Biri bulmuştum, beşi de buldum. Cevabım Denizli. Çok sevdiği insanı annesini özlemişti. Annesini ifadesi burada ara söz olarak kullanıldı. Ve ara sözlerin sağına ve soluna şöyle hop virgül getirebiliyoruz. Kesinlikle doğru. Cevabımız Denizli. Haydi bakalım kesme işareti. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor. Denizlimizin önünü açın da lige tutunsun. Oldu. Başka? İsterseniz golü de biz atalım kalemize diyoruz değil mi? Şimdi arkadaşlar Denizli sözcüğüne baktığınızda bu bir özel isimdir. Sonuna gelen lı'li yapım eki değil, sözcüğün kendisindedir. Yani Denizli sözcüğü bu şekilde nedir? Bir özel isimdir. Herhangi bir yapım eki almamış. Üzerine gelen mızmiz çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Doğru, bunu eliyoruz. Türk Dil Kurumu'na göre derginin son sayısı Şubat'ta çıkacak. Burada bir problem yok. Türk Dil Kurumu. Kurum ve kuruluşlara gelen çekim ekleri kesinlikle kesme işaretiyle ayrılır. Ayrılması gerekiyordu. Burada böyle bir yanlışlık yapılmış. Peki hocam kısaltmasını yapsaydı TDK'nin deseydi işte burada kesme gerekliydi. Ama açılımını yaparsan kurumun ya da kuruluşun kesme işareti kullanmayacaksın. Ek getirsen bile. Saliha Hanım'dan konuyu anlatmasını rica ettik. Rica etmek kaydı doğru. Saliha Hanım, Canlar Hanım Bey gibi sözcükler unvan olarak kullanıldığı için unvanlara gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Doğru.
Boğaziçi Üniversitesi'nde okumak Deniz'in hayaliydi. Hah, işte burada doğru yapmış. Ne yaptı? Üniversite bir kurum. Kesinlikle kurum ve kuruluşlara gelen eki arkadaşlar kesme işaretiyle ayırmadı. Bu da doğru. Deniz burada özel isim olarak kullanıldı. Kesme gelmiş, doğru. MEB'den yeni bir açıklama geldi. Hop, şuradaki maddeye gidiyoruz. Kısaltma yaptı. Kısaltmalara gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru. Cevabımız Bursa. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yoktur? 1919 senesi, senenin S'si küçük, Mayıs'ının, Mayıs arkadaşlar önünde sayı var gördüğünüz gibi büyük harfle yazılmalı. Mayıs'ının derken tabii ki kesme işareti kullanılmalı kendisinden sonra gelen çekim eki için. 19. günü Samsun'a çıktım. Özel isme gelen çekim eki kesmeyle ayrıldı. Sayılara gelen hem yapım hem çekim ekleri canlarım kesme işaretiyle ayrılıyor. Bir kesinlikle doğru. Yakup Kadri'nin Karaosmanoğlu en önemli eserlerinden biri Yaban adlı romanıdır. Eser ismi büyük harfle yazılır. Fakat şurada genellikle yanlış yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer sanatçının, yazarın soy ismi verilecekse parantez içerisinde ve ismine ek getirilecekse ek parantezden önce sanatçının adına gelir. Sanırım biraz karışık anlattım ama sanatçının adı verildi, ek getirildi, kesme işaretiyle ayrıldı. Daha sonra parantez içinde soy ismini verip yolumuza devam ediyoruz. Bu da doğru. Güzelliğin 10 par etmez, bu bendeki aşk olmazsa. Dizeler yan yana yazıldığında slash ya da eğik çizgi kullanılır. Harika. 10 par etmez. Özellikle halk edebiyatının bir özelliğidir. Hece düşmesi yaşandığında şöyle kesme işaretiyle gösterilir. Gösterilmiş. Bu da doğru. Genelde Karacaoğlan falan böyle gösteriliyor canlar. Karacaoğlan şeklinde falan yazılır. Aklınızda bulunsun. A'dan Z'ye kadar konuyu öğrenmeme sevindim. Harikasın. A'dan Z'ye böyle yazılır. Bu da doğru. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Burada bir şüphe ya da bilinmezlik yok. Burada bir dalga geçme, küçümseme, tariz, ironi var. Dolayısıyla ünleme başvurulması gerekiyordu. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretleriyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir? Dikkat! İki noktadan sonra sıralanan örnekler özel isim değilse küçük, cümle ise her zaman büyük yazılmalı. Harika. Bakın şunu yıkın artık. Hocam iki noktadan sonra her zaman cümle büyük başlar. Hayır. Örnek veriliyorsa ve bu örnekler cins isimse küçük. Örnek veriliyorsa örnekler özel isimse büyük. Arkadaşlar cümle varsa her zaman yine büyük yazılır. A şıkkı doğru eledik. Noktalı virgülden sonra gelen sözcük özel isim değilse büyük harfle başlamaz. Kesinlikle doğru. Noktalı virgülden sonra cins isimse Küçük devam eder. Özel isimse sadece büyük yazılır. S, S şart kipinden sonra virgül işareti kullanılır. Kesinlikle yanlış. Benim bir videom var. Virgülün kullanılmadığı yerler. S, S'dan sonra kesinlikle virgül kullanılamaz. Cevabımız C. Ögeleri arasında virgül bulunan cümlenin öznesinden sonra noktalı virgül kullanılır. Evet, bununla ilgili de bir soru var. Birazdan göreceksiniz. Bu da doğru. Metin içinde ınca ince anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan mığmı eklerinden sonra virgül işareti kullanılmaz. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. Evet, harika bir soru. Noktalı virgülle ilgili biliyorsunuz. 2019'da, 2020'de noktalı virgülü sordu. Sormaya da devam edecektir canlar. Aşağıdakilerin hangisinde noktalı virgül bu cümledeki işleviyle kullanılmıştır? Noktalı virgülün 3 tane görevi var. 1. Ögeleri arasında virgül bulunan özneyi ayırmak için. 2. Sıralı cümleleri ayırmak için. 3. Gruplandırma yapmak için, yani tür ve takım adlarını birbirinden ayırmak için. Bakalım şimdi. Orhan, Ali, Okan, Mehmet ve Tuncay'ı yarın oynanacak maça davet etti. Ev sahibimiz kim? Orhan değil mi? Bu benim öznem olsun o zaman. Kimleri davet etmiş? Ali'yi, Okan'ı, Mehmet'i ve Tuncay'ı. Bunlar da benim nesnem. Şimdi dikkat edin lütfen. Ali, Okan, Tuncay ve Mehmet nesne olarak kullanıldı. Eş görevli sözcükler. Eş görevli sözcüklerin arasına virgül gelir. Orhan özneydi. O zaman bunlardan farkını ortaya koymak için tabii ki ne yaptım? Bakın noktalı virgüle başvurdum. Kesinlikle doğru. Ögeleri arasında virgül bulunan cümlenin öznesinden sonra noktalı virgül getirdim. Şimdi bakalım hangisinde demiş bu işleviyle kullanılmıştır. Fatma uyumamış, çok ders çalışmış, ne yazık ki verimli çalışmamış. Şimdi uyumamış, çalışmış, çalışmamış şeklinde. Sıralı cümleleri ayırmak için noktalı virgül kullanıldı. A şıkkına eliyoruz. İstanbul, Ankara, Bursa ve İzmir'den daha az güvenlidir. Canlar, Ankara, Bursa ve İzmir'den neyden? Bakın bunların hepsi dolaylı tümleç olarak kullanıldı. Eş görevli sözcüklerdir. Buradaki İstanbul ise ev sahibi. Yani buradaki dolaylı tümleçlerden farklı olarak özne görevinde kullanıldı. O zaman buraya noktalı virgül getirilmesi son derece doğru. Verilen öncülle uyuştu mu? Kesinlikle evet. Cevabımız Bursa. Mustafa, Yusuf, Furkan çarşıya, Ahmet, İbrahim, Hasan sinemaya gitti. Çarşıya gidenler grubu, sinemaya gidenler grubu. Bu da doğru. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Görmekten bıktığınız bir örnek belki de, ben de yer vermiş bulunayım. Dolayısıyla burada yine sıralı cümleleri ayırmak için kullanıldı. Yemeklerden kavurma, kebap, sarma, içeceklerden ayran, soda, su severdi. Yemek ve içecekleri gruplandırdı. Cevabımız Bursa. Bu parantezle Belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Şaşırmıştım. Sen ne arıyorsun burada? Bakın soru işareti getirdim. Belli ki alıntı bir cümle. O zaman tırnağı aç, tırnağı kapat ve tırnaktan sonra cümle küçük devam eder. Dönüp baktı. Konuşmadı. Bakın konuşmadı ifadesi küçük başladıysa buraya kesinlikle virgül gelmeli. Hamdi nerede dedim bu kez. Bakın dedim dedi. Yüklemim ortaya geldi. Sonuçta yüklemim var mı? Var. O zaman buraya noktayı getir. Sallanmaktan vazgeçmiş kocaman gözlerle. Bakın bir açıklama yapacak. O zaman iki nokta ne dedi. Sonra tuhaf bir sesle. Hamdi de kim? Arkadaşlar bu tarz sorularda şıklara bakıp da kafanızı karıştırmayın. Şıklar zaten o kadar karışık duruyor ki. Siz kendiniz yerleştirin. Daha sonra şıklar üzerinden gidin. Ya kendi yerleştirdiğiniz noktalamalara uygun bir şık bulacaksınız ya da yakın bulacaksınız. Onun üzerinde düşünmeniz daha doğru. Şimdi bakalım hepsi aynı başlamış. Biz sondan bakalım mı? Bakın B şıkkını eledim, sona noktayı getirmiş. B gitti. C'yi eledim, sona noktalı virgülü getirmiş. C de gitti. E'yi eledim, nokta getirmiş. E de gitti canlar. Şimdi iki nokta. Evet ben de iki nokta buldum. Nokta. Ben de nokta buldum. Daha sonra bakın virgül virgül ben de kesinlikle aynısını buldum. Tırnak tırnağı kapatmış, doğru. Ha bakın demek ki ikinci belirleyici oldu. İkinci soru işareti olacak. Yani cevabım A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraçla gösterilen yere herhangi bir noktalama işareti getirilemez? Yola çıkacağı zaman mutlaka yanına bir roman ya da öykü alır. Yolculuk boyunca onu okurdu. Canlar, alır ve okur ifadeleri birer yüklem. Cümlem küçük başlamış. O zaman bu sıralı bir cümledir ve sıralı cümleleri ayırmak için şöyle virgül kullanabiliyoruz. Buraya virgül gelmeli. Ben akşamları eve geldikten sonra çocuklarımla en az bir saat oyun oynamadan uyuyamıyorum. Dikkat! Cümlede bir tane zarf fiil eki varsa bakın bir zarf fiil eki varsa oraya kesinlikle ne gelemez? Virgül gelemez. Virgülün gelebilmesi için en az iki zarf fiil eki olması gerekiyor. Neden virgül diyorum? Çünkü devamında küçük devam etmiş ve buraya en iyi ihtimalle virgül düşünebilirdiniz. Ama kural bu. Bir tane zarf fiil eki varsa oraya virgül getirilemiyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Kirayı ödemeyen adamın evden çıkarılması söz konusu olunca ilk olarak ben itiraz etmiştim. Cümlem bitmiş, gayet güzel, nokta koyup yola devam edelim. Alçak gönüllü, çalışkan ve dostları tarafından çok sevilen biri olduğunu onu tanıyınca anlamıştık. Alçak gönüllü, çalışkan ve dostları tarafından çok sevilen biri. Bakın hepsi biri isminin neyi olmuştur? Gördüğünüz gibi sıfatı olmuştur. Ve eş görevli sözcük olarak kullanıldığı için eş görevli sözcüklerden sonra virgül kullanabiliyoruz. Bu da doğru. Bunu da eledim. Bu arada buradaki biri zamir ama biliyorsunuz zamirler isim soylu sözcüklerdir. Düzeltmiş olayım. Cuma günü gezi eğlence programımız. Cumartesi günü de tiyatro, sinema etkinliklerimiz olacak. Bakın, Cuma günkü programlar ve cumartesi günkü programları ne yaptı? Gruplandırdı. Buralarda virgül kullanmış gördüğünüz gibi. Buraya da ne gelebilir? Noktalı virgül gelebilir. Tür ve takım adlarını birbirinden ayırmak için biliyorsunuz noktalı virgül kullanabiliyoruz. Bu da doğru. Cevabımız B şıkkı. Yine harika bir soru. Yukarıdaki numaralanmış yerlerin hangisinde farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bakalım. Akıllı düşman akılsız dosttan hayırlıdır. Akıllı düşman burada özne ve özneden sonra virgül getirebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi virgül kullanılmalı. Arı bal alacak çiçeği bilir. Yine özneden sonra gördüğünüz gibi virgül gelecek. Sağlık varlıktan yeğdir. Yine virgül gayet doğru. Müzik, resim, iş eğitimi dersine oranla daha keyiflidir. Bakın, resim iş eğitimi dersine oranla daha keyiflidir diyor. Bunlar eş görevli sözcükler. Gayet güzel. Eş görevli sözcüklerin arasına virgül getirdik. Herhangi bir sakınca, problem yok arkadaşlar. Buradaki müzik onlardan farklı olarak özne olarak kullanıldı. Yani ev sahibiydi. Dikkat edin. Ögeleri arasında virgül bulunan cümlede özneyi yani ev sahibini arıyoruz. Ev sahibini bulduk. Ev sahibinden sonra noktalı virgül getirilmeli. Doğrudur. Farklı bir noktalama olmuş. Diğerine bakalım. Öyle karara bağlayalım. Ali okulumuzun en efendi öğrencilerinden biridir. Ali özne. Özneden sonra virgül gelir. Doğru. Cevabımız gördüğünüz gibi şöyle Denizli şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde noktalama yanlışlığı yapılmıştır? Konaklarla süslü, öykülerle bezeli bir kenttir Giresun. Süslü, bezeli. Eş görevli sıfatların arasına gelmiş virgül gayet doğru. Biri şöylelikle eledim, bir de problem yok. Birin olduğu şıkları da eliyorum ve işimi kolaylaştırıyorum. Şöyle, evet. Yaşlıları yaylalarda ısırgan otu topluyor. Balıkçılar aşk acılarını hırçın sularda dindiriyor. Topluyor, dindiriyor. Sıralı bir cümle mi? Tabii ki. Sıralı cümlelerin arasına virgül gelebiliyordu. Kesinlikle 2 de doğru. 2'nin olduğu şıkkı da böylelikle elemiş olduk. Giresun yeşil dağlara yaslanıp Karadeniz'i seyrederek yüzyılların yorgunluğunu atıyor. Canlar, Karadeniz özel bir isim. Dolayısıyla özel isme gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalı. Karadeniz'i şeklinde olmalı. 3 kesinlikle yanlış. Giresun'daki ada bu bölgede yerleşmeye tek uygun ada olduğu için burada hayat oldukça canlı.
Bakın, hayat oldukça canlıdır mı demek istedi? Evet. Buraya kesinlikle öncelikle nokta gelmeli. Bu bir. İkincisi, tek uygun ada olduğu için bakın burada bir edat öbeği var canlarım. Edat öbeğinde bakın uygun ada olduğu için, ada olduğu için gibi düşündüğünüzde burada da bir sıfat fiil eki var. Bu bir sözcük grubu, kelime grubu. Kelime grubunun arasına da herhangi bir noktalama işareti gelmez. 3 ve 4 yanlış, yani Denizli. Giresunluların bakın yapım eki geldi. Özel isimlere gelen yapım eki kesmeyle ayrılmaz. Yıldızla hemen. Balıkçılık, fındıkçılık, eş görevli sözcüklerin arasına virgül gelir, doğru. Söylemek gerek demiş. Direkt kestirmeden gidiyoruz. Cümle bitmiş. Yüklemim burada. Evet, cümlem de bittiği için nokta gelmiş. Bu da doğru. Cevabımız dediğim gibi 3 ve 4, yani Denizli şıkkı. Yukarıdaki diyalogta boş bırakılan yerleri sırasıyla hangi noktalama işareti getirilmeli? Dikkat. Biriyle tanışıyorsunuz değil mi? Diyorsunuz ki adınız. Ne demek istiyorsun aslında orada? Yani adınız nedir mi demek istiyorsun? Evet ama bakın tercihe göre sen buradaki nedir'i kullanmayıp sadece adınız bile dediğinde bu adam ona bir soru sorduğunu anlıyor. Yani burada gördüğünüz gibi mesleğiniz dediniz ve kesinlikle soru işareti gelmeli. Hop, C şıkkını eledik. Gitsin bakalım. Bir konuşma olduğu için konuşma çizgisi de gelecek. Doğru. Öğretmenlik dedi. Yine konuşma çizgisi. Şunu mu demek istedi? Öğretmenliktir. Buradaki dırdir bildirme eki olarak geçer. Yani ek eylem ekidir canlarım. Ve bildirme eki ek eylem ekleri düşürülebilir. Düşürüldüğünde yine o cümlenin sonuna nokta gelmeli. Öğretmenliktir demek istedi. Dırdir düşürüldü. Yani şey değil bu. Buraya 3 nokta gelmesine gerek yok. Çünkü bu yüklem halinde, yani cümlem bitmiş. Bu bir yüklem canlarım. 3 nokta gelmesine gerek yok. Buraya kesinlikle tek nokta gelmeli. O zaman devam edelim. Ne yapmış olduk şimdi? Konuşma çizgisi, soru işareti, konuşma çizgisi, nokta. Yani 4 kesinlikle nokta mı olacak? Evet. O zaman B şıkkını ele. Çünkü 4'ün yerine 3 nokta getirmiş. O zaman Edirne şıkkını da ele. Çünkü gördüğünüz gibi 3 nokta getirmiş. Devam edelim. Yine konuşma çizgisi, branşınız dedi. Hala soru sormaya devam ediyor. Soru işareti gelecek en sona. Gördüğünüz gibi cevabımız Denizli şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretiyle ilgili bir yanlışlık vardır? Malatya'dan İstanbul'a uçak sefer sayısı bayram dolayısıyla artırılmış. Malatya'dan İstanbul'a özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılır canlar. Basın toplantısında ÖSYM'nin sınavları hakkında ayrıntılı bilgiler verildi derken ÖSYM büyük harfle yapılan bir kısaltmadır ve kısaltmalara gelen Çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru. Mart'ın 21. günü baba olacağı için çok heyecanlıydı. 21. bu şekilde yazılır fakat belli ki bu Mart ayı özel bir ay çünkü önünde ya da arkasında bir sayı var. Dolayısıyla şöyle yazmalıydı arkadaşlar. Mart'ın 21. günü. Şöyle 21. şeklinde yazılması gerekiyordu. O halde cevabım C şıkkı. Uludağ'ın manzarasını siz de görmelisiniz. Uludağ özel isim. Özel isme gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılır. Üniversiteyi 1996'da bitirdikten sonra öğretmenliğe başvurmuştum derken sayılara gelen yapım ve çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. Bu da doğru. Cevabımız C şıkkı. Evet, 13. soruya bakıyorsunuz. Bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmeli? Şu an şıklar çok karışık geliyor gözünüze. Kendiniz önce bir yerleştirmeye çalışın. Daha sonra şıklar üzerinden gidin canlar. Bakalım. Jean-Paul Sartre'nin bu davranışını yadırgayıp dedi canlar. Buraya ne gelebilir? Bakın iki nokta gelebilir. Daha sonra tırnak. Generalim dedi. Bakın devam etmiş. Küçük devam etmiş. O yüzden buraya virgül. Bu adam size nasıl karşı çıkar? Soru işareti, tırnağı kapatıyoruz diyenlere General de Gaulle şu yanıtı veriyordu. Bakın şu yanıtı veriyordu dedi. İki nokta. Bay Sartre Fransa'nın ta kendisidir dedi. Ta kendisidir dedi. Şimdi bu şekilde baktığımızda sonu kesinlikle iki nokta mı olmalı? Evet. Sonu iki nokta olmayanları bir ele bakalım. Böylelikle bakın eledim. Noktalı virgül demiş. Hayır, çünkü açıklama yapılacaksa ya da örnek verilecekse iki nokta kullanılmalı. Bakın neyi eledim? A'yı da eledim ve seçiciliği bitti, ayırt ediciliği. Cevabım E şıkkı. Ama kendiniz şıklardan gitseydiniz hem zamanınızı alacaktı hem kafa karışıklığı yaratacaktı. Ya da farz edin ki sondan gitmediniz, baştan gitmek istediniz. Gördüğünüz gibi iki nokta. O zaman ne yapardınız? Bakın yine D'yi, C'yi, A'yı elerdiniz. B ve E arasında kalıp diğer boşluklu kısımlara göre doğru cevabı verecektiniz canlar. Bu kesinlikle doğru bir yöntem. Evet, devam ediyoruz. 14. soruyla. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru işareti doğru kullanılmıştır? Kaç gün ağladı, sızladı, kimse onu dinlemedi. Buraya herhangi bir soru sormadığı için soru işareti getirmemize gerek yok. Hangi gün beyaz gömlek giysem yağmur yağar? Soru işaretine hiç gerek yok canlar. Niçin ağladığını orada merak etmeyen yoktu. Şöyle deseydi soru işareti getirirdim. Niçin ağlıyorsun diye bir soru yöneltseydi soru işareti gelirdi ama burada normal bir cümle kurmuş. Niçin ağladığını merak etmeyen yoktu demiş. Soru işaretine hiç gerek yok.
Bunu yapan kim olursa olsun bunun hesabını verecek. Burada da soru işaretine gerek yok. O da bir gün bu kutlu yürüyüşümüze katılacak mı? Mı gördüğünüz gibi soru edatı ve soru sormuş, yanıt bekliyor. Cevabımız E şıkkı. Evet, 15. soru. Bu parçada ayraçlarla gösterilen yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmeli? Ne yapıyoruz? Şıklarla işimiz yok. Metne odaklanıyoruz. Dünya şiiri artık eskisi gibi değil. Şiir artık çok boyutlu, yani eski şiirleri okumak sıkıcı. Şimdi sıkıcı dediği için sıkıcıdır demek istedi arkadaşlar. Burada kesinlikle düşen bir ek eylem ya da bildirme eki olduğunu söyleyebiliriz. Yani bakın 1, 2, üçüncüsü kesinlikle nokta olacak. Şöyle 3'e baksanıza, bakın virgül gelmiş, 2 nokta, 2 nokta, noktalı virgül nokta. Cevabım kesinlikle E şıkkı. Böyle gidebilirsiniz. Peki sağlamasını yapalım. Değil, virgül gelir buraya. Buraya noktalı virgül gelir çünkü sıralı bir cümle. Tamam, devam ediyorum. İyi bir şiir elinden geldiğince anlamdan uzaklaşmalı. Virgül. Kendi haline bırakılmalı şiir. Kendi haline bırakılmalıdır demek istedi canlarım. Dolayısıyla düşen bir ek eylem, yani bildirme eki var. Buraya da nokta gelir. Evet, cevabımız E şıkkı. Sıra sende diyorum. Ben çok konuştum diyorum. Aşağıdaki kısaltmalara gelen noktalama işaretlerinden hangisi yanlıştır? Kolay gibi görünen ama bazen terleten sorular olabiliyor. Cevaplarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.